En son iblisle anlaşma yaptık. <laughs> Aynen öyle. Yazı tipi stilize. Sıradan. Stilize değil, sıradan olsun. Okuyamıyorum öbür türlü. yüz seksen hertz güzel.
Her önemli, evet.
Kuzey ve güney dostu. Ancak güney... Kuzey ve güney dostu. Ancak güney taht için katledildi. Kuzey'in kralı hiç vakit kaybetmedi ve güneyin topraklarını egemenliği altına aldı. Soytarı anlatıyor bunu. Topraklar neşe getirmedi. Ancak soyluların açgözlüğü hemen ateşlendi. Ve böylece kralın hayatı sona erdi. Güneyliler ya da mahiyet... Güneyliler ya da mahiyeti... Mahiyeti kim amına koyayım? Tarafından zehirlendi. Ne demek mahiyeti? Ve böylece kralın hayatı sona erdi. Güneyliler ya da mahiyet... Oğlum bunu okudum.
Ama...
Ama varis korkunç bir kaderden kurtuldu. O varis sensin. Aa!
Aha, sen kurtulmuşsun.
Babamı niye öldürdünüz orospu çocukları?
<laughs>
Bir kraliyet ailesinde doğdun. Sadece birkaç aylıksın. Ve henüz o yaşta hükmetmene izin verilmiyor. Daha hızlı büyüyün. Kıpırdamadan yat. Arkadaş üç canımız var. Öldükçe yaptığımız kararlara göre baştan başlıyor oyun <laughs> sürekli. Daha hızlı büyümem lazım. Bu krallığın bana ihtiyacı var. Büyümek için elinizden geleni yaparsınız ama doğayı kandıramazsınız. Beklemek zorundasınız.
Okey.
Aradan birkaç ay geçti ve odanızda kendinizden emin bir şekilde emeklemeye başladınız. Her yerde parlak nesneler var ve parlak renkli kumaşlar var. Buna nasıl tepki veriyorsunuz? Hükümdarın yöntemlerine alış. Mütevazı oynamak için. Oyun oynayalım çocuğum ya. Sürünerek dolaba girdiniz ve bir kolu çektiniz. Ancak yirmi dört saat sonra aç ve fareler tarafından ısırılmış bir halde gizli koridordan çıkın.
Abi.
Ben sikeyim, öldüm ya. Bir can kaybettik. Fener iki yapmış. Yürümeyi çoktan öğrenmişsinizdir ve odanızda sessizce oyun oynarken aniden hiç de katılmak istemediğim bir törene götürülürsünüz. Osurayım mı? Öfkeyle mırıldanayım mı? Kalabalığa daha yakından mı? Osurayım.
Nasıl?
Aşırıya kaçtınız ve pantolonunuza sıçtınız. Hizmetçiler hemen üzerinizi değiştirdi ve törenden kaçma girişiminiz başarısız oldu.
Ah be.
Enti.
Bir tahtta oturdunuz. Çok geçmeden zayıf bıyıklı bir beyefendi size yaklaştı ve önünüzde diz çöktü. Bıyığını çek. Ha, bıyığımı çek. Görmezden geldim. Ben Victor Majesteleri, siz reşit olana kadar krallığın işlerini ben yürüteceğim. Ahaha. Bir şey söylemeyi istersiniz ama hizmetçi aç olduğunuza karar verir ve sizi beslemeye başlar. Ben daha daha dedim sadece. Daha konuşmayı bilmediğim için.
Ekselansları şu anda pek bir şey anlamıyor ve yaşınızdan dolayı çok doğal. Ancak yakında eğitimimize başlayacağız ve sizi kraliyet işleri konusunda bilgilendireceğim. Tamam. Şenliklerin ortasında Victor tüccarlardan biriyle konuşmaya başladı. Doğu vilayeti de artık diğerleri gibi haraç ödüyor. Hazine hiç boş kalmıyor. Bunu kesinlikle benim yaptığımı söyleyebilirim. Bu piç bizim yerimizde gözü var galiba. Dolu, tüccar, dolu bir hazine krallıkta huzurlu bir yaşamın anahtarıdır. Bu arada veliahtın tahta çıkmasının politikanızın sonuçlarını mahvedeceğinden korkuyor musunuz? Sizin için sadece bir dizi ses olmasına rağmen <laughs> dikkat edin. Ben anlamıyorum malım çünkü o zamanlar. Victor, bana neye mal olursa olsun krallığın çürümesine asla izin vermeyeceğim. Helal olsun. Saygım arttı. Victor başka bir şey söylüyor ama sen dinlemeyi bıraktın. Ya ben malım, neden dinlemeyi bıraktım? Kalede birkaç yıl geçti. Büyüdünüz ve okuma yazma öğrendiniz. Bugün on üçüncü doğum günün. İstediğini yapmakta özgürsün. Oyuncak istemeyeyim ya. Büyüdüm ben, kralım amına koyayım. Tatlı da talep. Ben kendim gibi oynayayım mı? Kendim olayım yoksa? Ben bir prens olsam.
Nasıl yani?
on üçüncü doğum günümde canım ne isterse yapabilirsin dese.
Ha.
Ne yapardım? Ç- sarayları çağırıp eğlenirdim. Kraliyet salonu tanım, tanımadığınız insanlarla, uzak akrabalarınızla ve ayak takımının geri kalanıyla dolu. Hepsi garip bir sıvı içiyor ve size dik- hiç dikkat etmiyor. Alkol içiyorlar. <coughs> Ekselansları, yakında tahta çıkacaksınız ve o zamana kadar öğrenmeniz gereken çok şey var. Lütfen derse gelin. Bu beni kandıracak, ben orada dinlemedim. Hayat, beni yalnız bırak, meşgulüm. Bugün benim doğum günüm. Anlıyorum majesteleri. Bunun şerefine bu gece bir kraliyet avı olacak. Bu arada yapacak bazı işleriniz olacak. Bir hükümdarın sabahları çalışması gerekir. İtaat net ne lan?
Kaç.
İtaat etmem kimseye. Şaşırmış bir Victor önünde ne? Şaşırmış bir Victor'un önünde kalenin derinliklerine doğru koşuyorsun. Kaçtım. Bir düzine metre koştuktan sonra arkasından sesler gelen ahşap bir kapı fark ediyorsun. Delikten bir bakayım. Muhafız şefi Torek'i ve birkaç astını görüyorsun. Torek, av sorunsuz geçmeli, anladınız mı? Torek'in çizmelerini giymesini ve aslarının çuvallarını toplamasını izlerken biri sizi omzunuzdan tutuyor. Kimsin lan sen? Victor, lütfen zamanımı boşa harcamayın lordum. Bugün büyük... Ah lan kaçsaydım keşke ya. Yakaladı odadan baktık diye. Kütüphaneye götürdü beni. Amına koyayım. Derse başlamadan önce lütfen bu yüzüğü kabul edin. Kraliyet kanı taşıyan herkes bunu takmalıdır.
Bir kraliyet mühür yüzüğü. Yüzüğün düz yüzeyindeki Trigueter krallığı oluşturan üç ilçeyi simgelemektedir. Aa, ne mantıklıymış. Şimdi bugün tahtın veraseti hakkında konuşacağım. Yasalara göre iktidar erkek soyundan geçer. Taht size babamızdan miras kaldı. Sizden sonra sıradaki kişi... Kim lan benden sonra sıradaki kişi?
Çocuğun.
Ama sıkıcı ya bu.
Abi.
Ama sıkıcı ya bu. Ama merak ederim sıradaki kişi kim? Beatrice teyzen kütüphaneye girdi. Hoş geldin teyze. Victor, Victor, Victor. Müstakbel kralımızın kafasını böyle şeylerle doldurmamalısın. Lordumuzun bugün tatili var. Ve av hakkında başlayacak. Hayır, av yakında başlayacak. Bırak bahçede oynasın. Kalmak istiyorum teyze. Sana ne amına? Victor itiraz etti ama Beatrice hanımefendi dersi bitirmek için ısrar etti. Ders. Aa! Nasıl? Bahçe. Aa, açık dünya lan.
Lan.
Bahçede koşturan senden bile küçük bir çocuk var. Onunla daha önce tanışmıştın. Beatrice teyzenin oğlu. Kesin bu. Yeni kesin veliaht bu.
Geçecek getir.
Yalnız yürüyeceğim. Muhatap olamam. Bebekle oynayamam. Yaşam labirentinin yakınında iki soylunun sesini duyabilirsin. Kraliyet meselelerini tartışıyorlar. Ve sen de kulak misafiri olmak istiyorsun. Labirentte saklan, çalının arkasına. Burada beni bulamaz. Labirentten ben hayatta çıkamam. Çalının arkasına saklanayım. Teddy gibi salak.
Oğlum doğru konuş ya.
Gülünç silüetiniz soyluları güldürdü. Neyse ki çarpık geyik pozunda uzun süre kalamadınız. Biri kolunuzu sertçe çekiştirdi. Hey küçük kardeşim, sen misin? Burada ne yapıyorsun? Hadi oynayalım.
Bırak.
Başımdan. Kazanılan ünvan kaba. Ben yine bak.
Baba.
Bak yine bak zorba oldum. İlk, ilk ünvanım zorba. Önceki oyunda da ilk ünvanım zorbaydı. Alexander çocukça kabalığını fark etmedi. He tamam, çocuk anlamadı zaten. Bak bak bak, bir kedi var. Bakayım nerede? Alexander ağaçların arkasına koştu ve gözden kayboldu. Heh. Yalnız kaldığınızda sevinmiştiniz ve ayrılmak üzereydiniz ki Alexander aniden çağır... Ya gene geldi amına koyduğum ya. Kötü kedi, huysuz kedi beni tırmaladı. İyi misin lan? Alexander kükreyerek kaleye doğru koştu ve çalıların arasından sakin adımlarla bir kedi çıktı.
Aa.
Seveyim ya kediyi, ne yapabilir amına koyayım. Eğildiniz ve kediye sevdiniz. Birden konuşmaya başladı.
Nasıl?
Evet evet bu iyi. Konuşan bir kedi mi? Bir kedi ve benim adım Serpentine. Serpentine nasıl okunur? Serpentine. Ama senin terbiyen nerede?
Nasıl?
Nasıl sevdim ya? Kendi ciddiyetle bir prens olduğunuzu ilan ettiniz. Ama kedinin sikinde olmadı. Memnun oldum prens. Vay vay vay. Büyülü müsün?
Serpentine sorunuza dikkat etmedi.
Kediye bak lan.
Yani sen bir prens misin? Kraliyet kütüphanesinin nerede olduğunu biliyor musun? Beni oraya götürseniz çok minnettar olurum majesteleri. Minnettar diyen kedi mi olur? Tabii ki öyleyim pezevenk. Aa, şövalye oldum. Kapalı yol. Aa, kütüphaneye gideceğiz mecbur sadece. Oh. La kedi sen nesin? Kütüphaneyi açtınız ve konuşan kediyle birlikte içeri girdiniz. Serpentine merakla kitapların sırtlarına bakmaya başladı. Okuyabiliyor musun bir daha? İğneleyici konuşuyorsun prens. Güldü bana. Bekliyorum, tamam. Bir ayak sesi duyuldu ve Serpentine kitapların arkasına saklandı. Victor kütüphaneye geldi ve etrafta seni aradı. İşte buradasınız majesteleri. Kraliyet avı için toplandılar. Toplantılar çoktan başladı. Yakında bu asil eğlenceye aşina olacaksınız. İstemiyorum. Ama bu harika diyeyim ya. Şimdi Victor'a da kötü gitmeyelim, beni öldürür krallık için. O halde Lord Hazretleri toplanmalı. Mahiyetiniz kısa süre içinde yola çıkacak. Mahiyet ne demek ya harbiden chat? Neyse. Saray mensubu sana parlak renkli bir elbise ve deri çizmeler giydirmiş. Olur, giyerim. Bu sesi biraz kısacağım. Oh be. <coughs> Tebaamız mı? Ha tamam. Kısa süre sonra siz ve kraliyet tebaanız orman yolundaydınız. Eğerde oturmanıza izin verildi ama at dizginlerden yönetiliyordu. Yürüyeyim. Bir saat sonra yaban domuzlarının geleneksel avlanma alanı olan ormanın kenarına ulaştınız. Soğan iste. Mızrak isteyin. Mızrak mı? Ok isteyeyim ya. Margrave birkaç tavşan vurdu ve may tebaaya böbürlendi. Şimdi mızrağını eline aldı ve yaban domuzunun peşine düştü. Onun başarıları sizin de ilginizi çekti ve siz de avlanmak istiyorsunuz. Ok istedim. Ha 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 ha, çok gençsiniz leydim. Leydim mi?
Kadın mısın?
Prenstim ben hani. Prenses ne ara oldum? Tebaanız sizin için her şeyi yapacak. Sadece izleyin. O zaman beni neden içeri aldınız? O yaşlı adamı dinleme evlat. Abatur. Hadi sana gerçek erkeklerin nasıl avlandığını göstereceğim. Alınma Victor. Victor mu Abatur mu? Victor'da ben çok orospuluk seziyorum, açık söyleyeyim.
Ha, Abatur'un peşinden devam. Victor homurdandı ama sen avlanmayı öğrenmek istediğinde ısrar ettin. Kısa süre sonra sen ve Margrave mahiyetten uzaklaşmıştınız. Beni nereye götürüyorsun acaba? Yakaladım onu. Sessiz ol ve işte orada. Çalıların arkasında ölü odunların yanında. Şimdi izle ve öğren. İzleyeyim. Margrave bir savaş çığlığı attı ve mızrağıyla yaban domuzuna saldırdı. Ama yaban domuzu kaçmaya başladı. Bir an içinde ikisi de gözden kayboldu. Tek kaldım. Yalnızsın. Etrafta ağaçlardan başka bir şey yok. Sadece kuş sesleri duyuluyor. Ben geri dönemem. İmkanı yok. Kaybolurum. O yüzden Abatur'un peşinden devam. Başına bir çuval geçirdiler ve seni sürükleyerek götürdüler. İmdat! Yüzünüzde dahil olmak üzere demir bir çizme ile sana birkaç kez tekmelediler. Ses çıkarma dürtünüz yok oldu. Sanırım bu. Şuna bak, yüzüğü var mı? Hii! Orospu Victor! Hey, ne yüzüğü? Kaybedilen eşya bir kraliyet mühür yüzüğü.
Abi.
Bir el çantanın içine girdi ve kabaca parmaklarınızı yokladı. Tek görebildiğiniz bir balık dövmesiydi. Bu o, işini bitirin. Paçavralarını alın ve cesedini vadiye atın. Ayağa kalkmaya çalış. Kazanılan beceri yara izi. Çul bıçağın güçlü iğnesi tarafından delinir ve yüzünüzü ciddi bir şekilde yaralar. Kanıyor ve bilincini kaybediyorsun. Bu da ne böyle? Hey hey, bırak onu ve bana yardım et. Ölmek. Aklınız başınıza geldi mi lordum? Lan Serpentine!
Kedi.
Neredeyim ben? Bulunduğunuz ormanda hava kararmaya başlamıştı. Katiller nerede Serpentine? Birkaç öfkeli troll dikkatlerini dağıttı ve dağıldılar. Troll mü? Kendine gel. Su çalayım yüzüme. Derede yüzünüzü yıkadınız ve Serpentine ısrarla sürtündüğünü meyvelerin tadına, sürtündüğü meyvelerin tadına baktınız. Bir mucize eseri birkaç kalıp kalp daha... Aa iyi lan. İki kalp geldi. Etrafta cırcır böcekleri ve Serpentine'dan başka kimse yok. Kendinizi yalnız hissettin ve bir kediye dönüşmeye karar verdin. Neden amına koyayım ya?
Ne? Vay be.
Katiller kim? Zırhları pahalıydı. Büyük yoldan gelen haydutlara benzemiyorlardı. Daha çok paralı askerlere benziyorlardı. O ve hepsinin mavi pelerinleri vardı. Mavi pelerin. Chat, balık dövmesi mavi pelerin. Size yakın biri mi? Serpentine omuzlarını sikti. Ya da sen öyle sandın. Tabii kedi. Nerede anlayacağım? Sana sorayım. Orada daha ne kadar soru sorarak yatacaksın. Katiller gitti ama burada başka tehlikeler de var. Haklısın, hadi kaleye dönelim. Ormanın kenarı.
Ya biz orman, biz nerede? Ormanın kenarına bir geri gideyim. Serpentine'ı şafak tökene kadar takip ediyorsunuz ve kendinizi ormanın tanıdık sınırında buluyorsunuz. Durup bir mola vermek istiyorsun. Etrafı önce ses dinleyeyim ormanda. Kuş sesleri ve yaprak hışırtıları orman yönünden geliyor. Bir yerlerde köylüler bağırıyor. Çalışmalar devam ediyor ve zırh şıkırtısına benzeyen bir şey duyuluyor. Majesteleri, eğer öldürülürseniz başladıkları işi bitirmeye gelmezler mi? Belki de bir süre gözden uzak olmalıyız. Haklısın. Yolun kenarına sesler duyulur. Serpentine çalıların arasına atlar. Ben de çalılara. Güvenliyse bu buraya gitmiştir. Birileri bu tarafa doğru geliyor. Mu- Muhtemelen katiller. İçgüdülerim bana kaçmamı ya da saklanmamı söylüyor. Çalılara atladım. En yakın çalıya atlıyorsunuz ve çalı dikeni çıkıyor.
Allah Allah.
Yeterince beklediniz ve çoktan uyudunuz. Hala kaşınıyor olsan da. Uyumak için. Aa, direneyim mi? Uyuyayım mı? Direneyim, uyumayayım. Karanlık her yeri kaplamadan önce zırhlı birkaç adamın aceleyle ormandan çıktığını görüyorsunuz. Muhafız mı yoksa suikastçı mı oldukları belli değil. Bütün gecem var. Kendinizi uyanık tutmak için ne yapacağınızı merak ediyorsunuz. Sivri uçlarla oynayın. Dans edin. En sevdiğiniz şarkı söyleyin. Dans ederken uyumak imkansız değil mi?
Dur.
Yani imkansız. Bayılıp kalman lazım.
Yaratıcı bir damar. Bir çalının etrafında zarifçe alıştırma hareketleri yapıyorsunuz. Hayali seyirci alkışlıyor ve menekşe rengi gözler komşu çalılardan sizi izliyor. Kendi kendime dans ettim bütün gece. Benim yapacağım hareket tam. Uzun zaman olmuş gibi hissediyorsun. Başka ne yapacağınızı bir oyun uydurun. Ağaçları sayın. Sayarken kral olduktan sonra sayıları ekleyeceğinize dair kendinize söz veriyorsunuz. Her nasılsa bu yeterli değil. <laughs> Tamam. Kral olduğumda sayı ekleyeceğim. Bizim sayılar yetmiyor. Güneş zaten her şeyi güzelce aydınlatıyor ve yakınlarda zırh şıngırtıları, şıngırtıları duyuyorsunuz. Bir süre sonra ormandan bir manga muhafız çıkıyor ve çal, çalılığınızın L'leri ben söyleyemiyorum, fark ettiniz mi? Yanında duruyor. Sessizce uzaklaşın. Muhafızlara yaklaşın. Yaklaşacağım. Gardiyanlar yaklaştığınızı fark ediyor. Bir çavuş sizi karşılamak için dışarı çıkıyor. Günaydın köylü. Burada bir... Aa, mavi! Burada birini arıyoruz. Şüpheli birini gördünüz mü? Hayır, kimseyi görmedim. Komutan muhtemelen kayda değer bir şey elde etmeyi beklemiyordu. Huzur içinde gitmene izin verdi. Ve takımla yoluna devam etti. Ulan acaba o mavi bizim krallık mıydı ya?
Kesin kesin. Yüzüğü de aldılar.
Kale girişinin önünde bir grup genç toplanmış. Birçoğu şüpheli şekilde sana bakıyor.
Çocuk ya bunlar, ne olabilir? Genç yani. Ne oldu? Evet, prens kayıp diye espri yaptı kuyruktaki biri. Saatlerdir kızgın güneşin altında duruyorsunuz. Susadınız. Hadi dereye geri dönelim. Hayır lan, acı çekeriz. Kuyrukta saatler geçti. Hırpalanmış bir genç kaleden paytak paytak uzaklaşıyor. Sorun ne? Gardiyan yalancı olduğumu anladı. Yalan söylememeliydin.
Hı.
Senin sıran geldi. Önümüz kesin şey yalan söyledi. Benim prens.
Heh.
Senin sıran geldi. Önünüzde muhafızların başı Torek'i görüyorsunuz. Yaklaşın. Torek seni gözü Torek tek gözüyle sessizce bakıyor. Benim la Torek. Yaşlı savaşçı derin bir iç çekti ve üzüntüyle arkasındaki kuyruğa baktı. Başka bir prens mi? Viktor'a bir bakayım. Bu imkansız. Kimsenin kalesini kanıtlayayım. Çılgınca bir prens olduğunuzu kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Ta ki bir haberci tarafından sözünüz kesilene kadar. Viktor kendisini prens olarak tanıtan herkesin yüzü yüzüğü göstermediği sürece kovalanmasını emretti. Gardiyan. Lan bu bizim gardiyan. Sarp, bu bizim egg.
Aa!
Yüzük yok.
Sonunda şu karmaşayı ortadan kaldıralım. Yüzüğün var mı yok mu? Beni tanımadın mı seni aptal?
Ay.
Götürün onu. Direnmek. Zorla bir hendeğe atıldınız.
Allah.
Eyvah.
Orman kenarına geri gitti. Çalıların arasında miyavlama aksanıyla bir ses gelir. Serpentine tembelce yanlarını ovduğunu ve arada bir menekşe rengi gözlerini size doğru çevirdiğini görüyorsun. Fena değil de kendi kalene girmene izin verilmiyor. Planlarınız nedir lordum? Aha. Evet, size daha fazla eşlik edemem. Kendi başınıza gitmeniz gerekecek ama size bir ipucu verebilirim. Neymiş bu ipucu? İlginiz nedir Lord Hazretleri? Siz sorun, ben de size ipucu vereyim. Katilleri yakalamalıyız. Burada nasıl hayatta kalacağım? Yüzüğü nasıl bulabilirim? Bu çok önemli. Miyav. Lord Hazretleri, buna tek başına yapamazsınız. Yakınlardaki bir köye bakın. Belki sizi ormana götürecek saf nazik bir adam vardır. E, belki vardır. Aleykümselam. Kim geldi ya?
Kimse.
Karnım ağrıyor.
Araba vurdular.
Kaç kaç Fener maçı?
iki sıfır.
Midem bulanıyor ya. Deli gibi midem bulanıyor ya. Miyav Lord Az...
iki sıfır devre arası.
Bunu tam okudum. Gerçekten de bir köylü orman... Ben oynamayacağım ya. Ben yayını kapatacağım.
Of ya.
Açacak var mı?
Acaba ne oluyordu?
Kaan abiyi bulun.
Ana abi. Kafi yayın chat. Vallahi kafi yayın.
Ben buradayım buradayım. Tuvaletteydim.
Kaan'cım yayın açsana. Canlar sizden özür diliyorum.